Y K S'ye sıkça sorulan sorulardan merhaba. Bu videomuzdaki soru şöyle arkadaşlar. Ö S Y M aday işlemleri sisteminde güncel fotoğrafı olmayan adaylar Y K S'ye başvuru yapabilirler mi? Sevgili arkadaşlar, buradaki önemli nokta fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınızın olup olmamasıdır. Fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı edinmiş olan adaylar Ö S Y M aday işlemleri sistemindeki güncel olmayan fotoğraflarını fotoğraf bilgilerim bölümündeki T C kimlik kartı fotoğrafımı kullan butonundan güncelleyebileceklerdir. Eğer fotoğraflı Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınız yoksa bu durumda başvuru merkezlerine giderek fotoğraf işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Daha fazla bilgi almak isterseniz YouTube kanalımı ziyaret edebilirsiniz. İyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Hoşça kalın.